İpsala Paşaköy'den herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bugün teslimini yaptığımız proje İpsala Paşaköy'de toplamda yetmiş beş metrekare bu proje. Hep binaların içini çekiyoruz. Bu bina, bir de dışını çekelim. Bu binanın dışı komple kaplama var. Normal montalama, iki kat montalama sıvası, bir kat da mineral sıvamız var. Bu bina dışarıdan kaplamalı bir bina. Burası verandamız. Bu şekilde balkonumuzu kapattık. yetmiş beş metrekare bu proje İpsala Paşaköy'de. Salon, mutfak bir arada bir proje. Böyle bu şekilde. Burada küçük bir holümüz var. Böyle bu şekilde. Burada bir yatak odamız. Burada da bir yatak odamız. Ama bu yatak odamızın içinde ebeveyn banyosu var. Böyle. Böyle bu şekilde. Bu odamızın içinde odamıza ait bir banyo tuvaletimiz var. Böyle. yetmiş beş metrekare bu proje İpsala Paşaköy'de. Böyle.
Evimizin en güzel yanı bu verandamız. Burası mükemmel. Binamızın dışı komple, içeriden zaten ek yerleri belli olan prefabrik yapmıyoruz. Dışarıdan da bu binamızın dışı bu şekilde beton bina gibi. Evet, bugünkü teslimimiz yetmiş beş metrekare iki banyo tuvaletli bir proje İpsala Paşaköy'de. Herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Trakya dışından lütfen bizi aramayın. Çünkü oralarda Trakya dışında hizmetimiz yoktur. Böyle. Villa, Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.